Senaristlerimizin sağlam taraflarından biri de bu işte. Şakaları bazen öyle bir yazıyorum ki hem keyif alayım diyorum. Hem de böyle keyif tadını çıkartalım diyorum. <laughs> Değil mi? Hem mangal yapıyorum, şakam yapıyor. Baba baba baba. Tabii yerken iyi de biraz sonra şakası da geldiği zaman ne yapacağız bilmiyorum. Ha tuz. Tuz yok demeyin bana. Geliyorlar mı? Aradı mı? Evet, geliyormuşlar. Hazır olalım. Buradan geçti bir... Bak soğan da kayboldu. Adet Allah. Başka buradan bekliyorduk, oradan geldiler. Selamünaleyküm.
Arabanın üstüne ne yapıyorsun birader?
Ya ben doğayı çok seviyorum da. Doğa çok seviyorum ben.
Doğayı seviyorsun, arabada mangal he?
Doğayı seviyorsun da burada.
Ya yerde yapınca çimenler gidiyor biliyor musun? Dedim ki arabanın üzerinde yapayım ki hiçbir yere rahatsız etmeyeyim. İner, biraz sonra iner. Gidecek misin şimdi? Gidiyor musunuz siz şimdi?
İn araba, gideceğiz tabii, ne mangal mı yiyeceğiz seninle burada?
Mangal mı yiyeceğiz seninle burada?
İn arabadan ne hop?
Deli misin arkadaşım?
Hala çeviriyorsun ya.
İnsene aşağı ya.
Dur bir saniye düşerim abi.
İnsene aşağı. Duruyorsun orada ya.
Ya hem
İnsene mangalı yakacaksın arabayı ya. Baksana şuraya ya.
Hala çeviriyor bir de, yiyecek miyiz bunları?
Allah Allah.
ben yiyeceğim abi, siz neden yiyorsunuz ya?
Ya bunları indir arkadaşım ya. Manyak mısın, arabanın üzerine çıkmışsın öyle ya.
Mala bak ya. Başlarım bardağına falan ya.
İndir şunları ya.
İn arabadan alo.
İndir şunları ya. Deli misin nesin ya? Manyak arabaya çıkmış ya.
Refleks. Refleks sağlam değil mi?
Refleks sağlam değil mi diyor ya adam.
Başlarım refleksine ne bir ekmek
İnsene aşağı.
Ya ben altına
soğan da almışlar, şuna bak. Başlarım şimdi senin mangalına ha.
arkadaşlar ben altına iniyorum da ben altına kasa koydum zaten.
Ya halen duruyorsun orada ya. İnsan ayıptır ya.
Anlatabildim mi?
Kasım var bu işin ya.
Başlattım makasını. La tavan çökmüş, tavan tavan.
Oraya Allah Allah in aşağı ya. Halen oturuyorsun orada ya.
Arkadaşlar
Gerizekalıya bak ya, kafayı yiyeceğim. Yine arkadaşım mal mısın mangal yakıyorsun hala ya?
ya şunlar pisse
Fantezi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İnsan arabanın üzerinde olur mu ya?
de insem diyorum.
Ne pişmesi ya?
Ya ne pişmesi?
Ne diyorsun ya?
Git oraya.
Abicim iniyorsunuz siz bana niye?
Manyak mısın nesin ya?
Ya neye ne inmiyorsun ya?
Ne inmiyorsun ya hala mı?
Hani bir şey söyleyeceğim. Anormal bir şey mi var ki burada tepki verdiniz?
Anormal bir şey yok. Deli misin sen? Şaka mısın oğlum?
La gerizekalı mısın sen ya?
Nesin sen ya? Nesin ya? İnsene aşağı.
Abicim ben doğal düşündüm.
İnsene aşağı ya. Manyak mıdır nedir ya?
Hani dedim ki çimler yanmasın diye ben buraya çıktım ya.
Allah Allah.
Araban tavan çökmüş, beyinsiz herif.
Tamam soğanlar muanlar var ya.
Tavan çökmüş.
Alttan tıklarız bizim.
Ya neyini tıklıyorsun ya?
Abicim yavaş.
Bir de yakmış ya, yakmış ya. Böyle bir şey var mı ya?
Yakmadan nasıl pişireceğim tavuğu?
Nereden buldun sen bunu ya?
Tavuğu?
Şuna bak ya, araban tavan çökmüş ya.
Alaaci varsa da bulamda bu arabayı mı buldun?
Ha?
Bu arabayı mı buldun?
He.
He dedi ya adam ya arkadaş.
Çatıda matlalarda yakıyorsun ya, beyinsiz misin birader ya?
He dedi adam ya.
Abicim bir şey söyleyeyim, akıllı bir şey olsa zaten bu hareketi yapmam. Ama yalnız şöyle bir şey düşündüm hani çimler yanmasın.
Şöyle düşündün, ne şöyle düşündün ya?
Ben doğayı korumak adına.
Deli deli sen.
Doğana başlatma bana, ne
Raporlu musun sen? Nesin ya?
Ne?
doğa ya?
He?
Pardon?
Raporlu musun sen?
Raporlu musun sen?
Az var, biraz var.
Beyinsiz ya, kafayı yiyeceğim arkadaş.
Arkadaş şöyle bir arsada bizi bula bula bunu buluyor ya.
Tavan çöktü tavan, kim yaptıracak?
Alttan tıklarız.
Alttan bir tıklarsın ama.
Neyi tıklıyorsun ya? Neyi tıklıyorsun? Gelmiş bunun üzerinde mangal yakıyor ya.
Ya ben yanlış bir şey mi yaptım arkadaşım? Hani ben...
Nasıl yanlış bir şey mi yaptın? Doğru söyle yani.
Ya neyi yanlış bir şey mi ya?
Ne anlatacaksın ki?
Hala mangalla uğraşıyor ya.
Hala mangalı çeviriyor ya. Bir git arkadaşım.
Ya arabanın üstü mü orası abi?
Al şunu götür ya. Şunları indir ya. Şuna bak ya.
Birader manyak ya.
Her şeyi de çıkarmış arabanın üzerinde ya. Halen yaptığı işe bak. Ya bir şunu bıraksana arkadaşım.
Bir de soğan muğan var.
Ne yapıyorsun sen ya?
Başlarım soğanla seni ya.
Şunları bir al bakalım. Şunları bir al bakayım üzerine. Al bakayım şunları üzerine.
Yani çok anormal bir şey varmış gibi kızıyorsunuz.
Senin evin yurdun yok mu ya? Sen nereden geldin?
Ya neye anormal bir şey vardı?
Nereden buldun bu arabayı?
Arabanın üstüne mangal sen nerede yaktın başka ya?
Deli ya. Bu nedir arkadaş?
Ya ben hemen gidecektim hani ben yarım saatte pişirip yemeğe yiyip gidecektim ben ya.
Neler koymuşsun sen arabaya?
Önlem aldım hani.
Lan etler yanmış yarım saat diyor.
Neyi önlemi lan? Neyi?
Bir saat yakmışındır lan sen onu.
Arabanın üzerinde mangal mı olur ya? Ya at şunları at ya.
Başlarım senin mangalına. Şuna bak, arabanın üstünü mahvetmişsin ya.
Gazete.
Ne oldu ne oldu?
Hani bir şey olmadı bak. Alttan tıklarız ona düzelir o. Bir şey yok gerçi.
He, tıklarsın alttan.
Bir de üşenmeden ya çıkmış arabanın üzerinde mangal yapıyor ya.
Şuna bak ya.
Böyle bir şey. Ya ne yapalım sana?
Arkadaşlar bence ya ben bir şey yaptım, arabaya girmedim yalnız ben.
Sen onu söyle. Ne yapalım sana? He?
Bir şey, üstündeydim yani.
He?
Ya dayak mı istiyorsun kardeşim?
Yo.
Sen ne yapalım sana? Bak burada kimse yok. İn yok, cin yok. Ne yapalım sana? Deli misin sen ya? He? Deli misin sen?
Deliyim abi.
Kafayı yiyeceğim ya. Ya gerizekalı beyinli.
Buyur. Buyurun. Gerizekalı dediniz galiba, benden bahsettiniz.
Defol bas git ya. Şuradan uzaklaş git ya. Ne yapıyorsun ya?
Mangal.
Çıldıracağım. Hala mangal diyor adam ya.
Şuna bak ya, kasayla masayla çıkmış bir de ya. Bu ne?
Hocam arabana zarar gelmesin diye ben hani kasayı altına koyuverdim, şekli verdim. Anladın mı? O yüzden yani.
Ya manyak mısın ya?
Ya sen arabanın üstüne çıkmışsın 100 kiloda adam.
Hala ne diyorsun ya?
Bu taşır mı ya? Ne bu, kamyon mu?
Ne bu? Kamyon mu?
Taşımıyorsa kullanma abi sen de bu arabayı ya. Ama taşıyor bu gayet sağlam ya. 2 saat oturuyorum üzerine.
Adamı manyak yapmış.
Şey pardon, yarım saat.
He, yarım saatte 2 saate çıktı şimdi değil mi?
Ya. Böyle bir şey yok ya.
Ya abi yapacak bir şey yok yani.
Sana kafayı bir koyarım buradan.
Ha. Nereye giderim oradan?
Girersin şuranın içine ha.
Nereye giderim oradan diyor ya. Allah Allah.
Ya kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Arkadaşım bas git şöyle uzaklaş, defol git, manyak mısın nesin ya?
Sen nereden geldin?
Manyak mısın nesin ya?
Ha?
Nereden? Nereden geldin?
Ha? Trabzon'dan geldim.
Allah, Karadeniz fitnesi gibi adam ya. Çıkmış bunun üzerine mangal yapıyor ya.
Ve yeşillik zarar görmesin diye.
Yeşillik zarar görmesin diyor ya.
Ya yemiyor bunun üstüne çıkıyorsun.
Ya
Yeşillik ne ya?
tavuk yemeye çıktım. Hani
Ya halen açıklama yapıyorsun ya. Bas git diyorum, halen durmuşum burada konuşuyorsun ya.
abicim burada nasıl gideceğim? Arkadaş gelip ben size arabayı alacak, öyle gideceğim ben.
Tamam yürü git, git şöyle yürü ya, uzaklaş şu arabadan ya. Manyak mısın nesin ya? Bas git ya.
Şuna bak ya. Şuna.
Bak bakayım arabanın üzerinde bir şey var mı?
Abicim tavukta bak yalnız şey tavuk göğsünden ha, kıtır kıtır verebilirim.
Diğer taraftan bir bak. Ya git uzaklaş şu arabadan, bir uzaklaş ya.
Birader içim içi çökmüş bunun ya.
Alttan tıklarız abi.
Ben sana bir tıklarım şimdi, görürsün alttan tıklama ya.
Hayır, hayır alttan vurunca düzelir diye biliyorum da ben ondan hani. Evet.
Tamam, tıklamayınız. Anladım.
Nereden buldu ya?
Tıklamayınız anladım. Ben sana şimdi bir anlatırım, iyi anlarsın ha.
Anladım. İşte onu istemiyorum. Kusura bakmayın. Yani özür dilerim. Çok mahcup olmuşa karşı.
Ya beyinsiz, onu istemiyorsun da çıktın birader.
Abicim buna böyle aşağıdan tıklarız, düzelir ya.
Ya bir de vuruyor halen ya.
Hayır, altından bastın mı?
Bak gel. Gel bunu nasıl tıklayacaksın? Bunu nasıl tıklayacaksın ya?
Alttan doğru tıklayacağız abi.
He alttan tık tık tık, ne bu tık ya? Tıklama ne ya?
Hani vurunca hani düzelir de.
Ya bir git arkadaşım, al mangalını bir uzaklaş ya. Bu kadar büyük arsada bir tane araba var, gelmişsin onun üzerinde mangal yapıyorsun yani.
Vallahi var ya.
Başka araba yok hiçbir yerde abi. Yani baksana hiç kimse araba yok.
Senin fantazin mi, araba üzerinde mangal mı yapıyorsun sen?
Yok.
Ya çık çatıda matıda yak yani ne?
Çatı
Halen bakıyor ya. Çıkacak yapacak abi.
Çatı ne çatı?
ya şey yani yatay orada durmaz mangal abi. O yüzden burada ne işin var burası varken. Hani burası derken
Ha, yatay orada durmaz, arabanın üstünde duruyor ama mangal değil mi?
he duruyor.
Sen nerede oturuyorsun? Sen evin yurdun nerede senin ya?
Ha? Benim mi?
He. Sen necisin yani? Manyak mısın? Gelmişsin arkadaşa bıraktırmışsın kendini, çıkmışsın arabanın üzerinde mangal yakıyorsun ya. Böyle bir şey yok ya.
Beyinsiz ya, deli birader ya.
Ya bas git işine, bas git, uğraşmayalım seninle ya. Bas git ya. Bu manyak mıdır deli ya.
Onu tıklarız alttan. Onu düzeltiriz.
Ya hala tıklarız diyor ya. Ben sana bir tıklayacağım şimdi.
Çıldıracağım ya. Hadi bas git.
Hani verilmiş olduğum
Halen buradasın ya. Halen buradasın ya.
Gerizekalı.
4 tane var fazla. Yiyebiliyorsanız vereyim yani.
Ya başlattırtma şimdi mangalına ya.
Ya yemek istemiyoruz ya şimdi.
Vallahi çeviriyor ya birader, gitsin. Al mangalını bak. Arazi çok.
Şunu al götür. Şunu al götür ya.
Şuna bak ya.
Ya onun ağzına hala ya.
Tavuk yemeyeceğiniz mi?
Tavuk mavuk yemiyoruz arkadaşım, bir git ya.
O zaman çok memnun oldum ben tanıştığımızda.
Arkadaş ya. Ya biz memnun olmadık, lanet olsun, bir git ya.
Ya ne memnun ya, ne memnun ya, git ya, ama adama bak hala muhabbete tuttu ya.
Hayır. Hani ben kötü tanıştık.
Kafayı yiyeceğim ya.
Hayır kötü tanıştık ama hani ben bildim iyi dostlukta kavgayla başlar. O zaman biz de çok iyi dost olacağız.
Ne oldu, çıkalım tekrar mangal mı yakalım arabanın üstünde?
Ya dost most istemiyoruz arkadaş. Bas git ya, ne dost bas arkadaş.
Arabanın üstünde mangal mı yakalım tekrar?
Yo.
He?
Dışında yaparız abi bir dahakine. Bu olmadı galiba böyle. O zaman.
Gel buyur, içinde yak. İçinde yiyelim, üşümüşsündür sen şimdi.
He?
Isıtır mangalda içine ha.
Vallahi mı? Dur abi.
Ya manyak mısın ya, Allah Allah.
La biz git ya, mal mısın nesin ya?
Bas gitsene ya.
Şaka gibi ya, adama bak ya.
Halen burada duruyorsun ya, şunu bir al git.
Birader bak benim sinirlerimi çıkarma. Tamam mı?
Deli oğlum bırak ya, deli oğlum bırak.
La deli meli arabanın üstünde yakmış ya.
Ha git oğlum, bas gitsene ya, halen burada duruyorsun ya, bas git ya.
Araba bekliyorum da.
Bir de Trabzonluymuş ya. Biz de Karadenizli, Rizeliyiz de hiç görmedik deli biz Trabzon'da, Karadeniz'de, Rize'de.
Beyinsiz ya.
Abi bize her yer Trabzon.
Belli zaten ya. Belli, kafa dinlemeye geliyoruz, halen burada da deli buluyor bizi ya.
Alo.
Bas git ya.
Ya delinin biri arabanın üstünde mangal yakmış abi ya.
Halen bakıyorsun ya.
Tavan mavan çökmüş ya.
Abi onu alttan tıklarız, sen niye onu sıkıntı ettin ya?
Halen kapat telefonu, kapat bak.
Ya hala tıklarız. Abi ben seni arayayım birazdan, vallahi
Bas gidelim bak. Ne duruyorsun?
He?
Haydi defol git ya.
sinirlerim yüksek ya. Hadi.
Şundan biraz ye diye ben şey yaptım
Ya
Hadi bay bay.
ama.
halen ye diyor ya.
Ya bak birader.
Sen neye tıklıyorsun ya? Baksana bana.
Gökhan gel Gökhan.
Sen neye tıklıyorsun ya?
Arabayı da abi alttan kaporta yani yukarı doğru. Tıklarız düzelir diye şey yapıyorum.
Gel oğlum gel ya.
Ya neye gel?
Gel boş ver geç ya.
Kim yaptıracak arabanın üstünü oğlum?
Bas git. Ya deli adam parası mı vardı? Nasıl yaptıracaksın yani? Bas git ya.
Alttan tıklayalım onu abi, o düzelir.
Hala.
Gel gel gel. Ben sana şurada bir tıklamayı göstereyim gel.
Tamam tamam.
Neye bakıyorsun sen neye?
Abi ben yardımcı olayım diye şey yapıyorum.
Ha neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun neye? Ha, döveceksin mi bir de? Ha?
Estağfurullah ne kelime abicim.
Oğlum bas git işte ya. Bas git ya. Halen duruyorsun laf uzatıyorsun.
Abi ben bu basketi bir anlamış değilim yani. Bastım gittim işte, buradayım, burada araba bekleyemez miyim?
Biraz daha uzaklaş.
Taşa Ya.
Ha? Süper olmuş. Abi tavuğun göğsünden yaptım ben bunları. Kıtır kıtır. Siz gidiyor musunuz abi? Araba kalacaksa ben kollayabilirim arabayı. Ha?
Araba diyorsun, araba diyorsun sen ya.
Ha kollarım arabanızı. Ben gidiyorsunuz buraya.
Arabayla gel. Gel.
Nereye?
Gel de şu tepeye çıkarayım seni araba.
Ne var tepede ne var?
Gel gösteririm ben sana. Daha manzarası güzel böyle.
Allah'a mı? Gidelim.
Ya gitsene arkadaşım, uzaklaş ya.
Vallahi kafanı yaracağım şimdi ha.
Ah.
Yaracaksın şimdi.
Ah. Abi niye sinirlendin? Ona tık tık yaparız hatta bilir o. Ah.
Arkadaşım konuş.
Ah.
Biraz daha uzaklaş. Şu sesini duymayalım.
Hala çıldırmadın mı abi? Ah. Nah. Atayım önüne, yer misin?
Gel ben senin önüne bir atayım yani. Ne lan öyle atayım atayım ya? Ha?
He?
Nasıl konuşuyorsun sen?
Ben deliyim abi ben ama.
Köpek miyiz lan biz? Ha?
Ben deliyim ama.
Deli meli. Akıllı olacaksın ha.
Vallahi mı?
Vallahi öyle yani.
Vallahi mı? O zaman ben almayayım.
Şunu al defol git bak bas. Arkadaşım bak güzellikle söylüyoruz yeter. Bir yere kadar yani bak. Geldi şuraya geldi yani. Ya.
Hani ne bir şey yok ya, ne geldi oraya? Bir şey gelmedi ki oraya.
Arkadaşım bak.
He.
Bas git. Beni sinirlendirme. Seni var ya bak bak.
Abi şurada bir anlaşalım. Basket dediğiniz ne kadar mesafeden başlıyor mesela?
Şu taşı görüyor musun bak? Kayayı görüyor musun?
He? Oraya mı basıp gideyim?
Ha onun üstüne çıkarım seni.
He.
Anladın mı?
Çok iyi anladım abi. Sonrasını anladım ben.
Heh.
Bu nasıl bir şey?
Anladın yani. İyi.
Hı, hı.
Eline ekmeğini almış.
Ah!
Şunu soğanı da.
Ah!
Ya ne ah mah nasıl konuşuyorsun lan öyle?
Abi yemez misin hani?
Yemem.
Ah! Sen?
Ya ben köpek miyim ahmak diyorsun ya?
Abi ah diyorum ya. Ah, hani ah yani ah.
Ne ah ne ah ne ah? Ya sinirlerimi çıkarıyorsun bak. Harbi sinirlerimi çıkarıyorsun kardeş.
Vallahi mı? Daha çıkmadı mı abi?
Milletten kaçıyoruz burada deli buluyor bizi ya. Çıldıracağım ya. Sen nasıl geldin arkadaşım buraya?
Abi sen de çıldıracağım mıldıracağım yani sabahtan beri çıldıracağım diye abi böyle basıyorsun ama çıldırmış falan. <laughs>
Şaka gibi ya. Ya birader deli misin sen ya?
Nah.